Size söz vermiştim. Brawl Stars'taki o gizemli star hediyesini açacaktım. İnşallah karakter çıkar. Hadi bakalım.
Woo! Let's go.
Bu arada arkadaşlar, bu video kısa olacak. Çünkü siz öyle demiştiniz, kısa çekin diye. Ben de işte sizi kırmadım. Bir turumuzu girelim. Korkma.
Check out my headshot. Brawn and
Kostüm de çıksın ya. Kostüm. Gerek var çünkü kostüme. Gizem'den arada kostüm çıkabiliyor. Güzel şey. Efsanevi kostüm. Efsanevi. Benim çünkü bir tane efsanevi var. O da Robo Mike. Robo Mike bir tane dükkana gelmişti. Ama çok çok eskiden. 2024 yılında. Ya bu Leon ne yapıyor? Aa, klon. Klon, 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 klon. Ya ne ya? Ne niye saldırıyor? Frank, bana saldırma. Bana niye saldırıyor? Bana saldırma. Bak Nani bana hem saldırıyor. Çünkü Frank, Allah ya, Allah ya. En azından hasar verdim. Şu aksesuarı net yeteneğiyle her şeyi yapabiliyorsunuz. Bütün aksesuarı. Şaka lan şaka, Spike'ı giremiyorsunuz tabii ki de. Tek tabii yakından kullanırsanız. Abi gel gel. Hadi oğlum. Ay bir de al çakal. Oğlum de ben oynuyor. Oy. Yani sana bir Allah oy da nasıl ekleyebilir beni ya kardeşim?